Halbuki Kur'an-ı Azimüşşan'da ayet nazil oldu. Hepiniz toplayınız da Kur'an'ın bir ayetlerine kadar bir ayet söyleyiniz. Madem ki Arapsınız, fasih-u beliğsiniz, bu da Arabidir. Siz böyle bir yapabilirsiniz, siz de böyle bir şey söyleyiniz. Bunlar var kuvvetiyle uğraştılar. Hiç imkan olmadığı ayete benzetecek bir sure söylemek yahut bir satır söylemek. Niçin? Şimdi efendim teker teker Arapların kullandığı kelimelerdir. Hiç şüphe yok o. Fakat her Arap Kur'an'ı bilmez. Kur'an nur-i ilahidir. Nur kalbe gider. Kimin kalbinde nur varsa Kur'an oraya intikal eder. Zulmete gitmiyor. Onun için kelimeler Arabidir. Fakat bu kelimeler yan yana geldiği zaman mucize hasıl olur. Mucize yani halkı aciz bırakmak. Ne kadar alim ise, ne kadar fazıl ise, ne kadar okumuşsa ona benzer söyleyemeyecek. Onun için topladılar. Cin ve ins toplasa Kur'an'a benzeyecek bir şey söyleyemez. Çünkü bir cümlede bazen yedi, yetmiş, yedi yüz mana verir. Bazen de Allah'tan başka bilmeyen cümleler vardır içinde. Fakat onlar bunu bildiği halde inkar ediyorlar. Ve izkalu diyorlar ki bu evvelkilerin hikaye nakilleridir. Biz de böyle söyleyebiliriz dediler. Hem de inkarın şiddetinden. Bak şimdi de zamanımızda birisi bir şeyi çok inkar ederse, Allah beni kahretsin eğer bu öyle olursa, Allah beni böyle yapsın eğer böyle olursa, bunu söylerler. O zamanda da bu adet varmış. Dediler ki ve izkalu Allah ve izkalu Allahümme ve izkalu Allahümme'dir. Fakat beraber okunursa hemze-i vasıl okunmaz da ve izkalu Allahümme dediler ya Rabbi in kana haza huvel hakk, eğer bu Kur'an hak ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi bu Kur'an hak ise, yani hak değildir. Eğer hak ise min indike fe emtir aleyna hicareten mines semai, yukarıdan başımıza taşlar yığılır. Kendine beddua ediyor. Şiddetinden, küfrün şiddetinden. Eğer hak ise benim başıma taş gelsin. Bakın gelecek mi? Gelmez demek ister. Ebi'tina bi azabin elim. Yahut elim bir azab ver ya Rabbi eğer hak ise. Maksadları inkar. Halbuki ve mâ kânallâhu liyuazzibehum ve ente fîhim. Ey Habibim, sen onların rahmeten lil aleminsin. Sen onların içinde olduğun zaman Allah onları azaplandırmaz. Fakat sen içinden çıktıktan sonra azab-ı ilahi onlara gelecektir.
Ve mâ kânallâhu liyuazzibehum ve ente fîhim. Sen içinde olduktan sonra Allah onlara azap vermez. Lakin sen içinden çıktıktan sonra Allah onlara azabı verir. Nitekim dünyada Bedir azabı, ahirette cehennem azabı veriyor. Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Allah azap vermez onlar istiğfar ederlerse. Eğer vazgeçerlerse Allah onları azaplandırmaz. Ve mâ lehum ellâ yuazzibehumullahu. Nedir Allah azap vermesin? Madem ki istiğfar etmedikten sonra, sen de içinden çıktıktan sonra niçin Allah azap vermesin? Onlar azaba müstehiktir. Ve hum yasuddûne anil mescidil harami. Resul-i Ekrem'i ve ashabı Mescid-i Haram'dan men ettiler. Men ettiler. O kafi değil mi azap için? Onlar diyorlar ki biz Kabe'nin etrafında ibadet ediyoruz kendine göre. Allah bize, Allah bizi sever. Onun için Allah bize azap vermiyor. Cenab-ı Hak bunu da reddediyor. Ve mâ kânû evliyâhu. Allah'ın dostu değiller onlar. İn evliyâhu illel muttekûn. Allah'ın dostları müttaki olanlardır. Allah'ın dostları Allah'tan korkanlardır. Kimdir nezd-i ilahide en makul? En makul Allah'a yakın olanlar muttakilerdir. Allah'ın emrine itaat edenlerdir. Onlar Allah'ın emrine itaat etmediği halde Kabe'nin etrafına dolaşıyor da ne kıymeti var? Hem de Kabe'nin etrafına dolaşmaktan da muradları ibadet değil. وَلَاكِنَّ اَكْسَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Çokları bunu bilmiyor. Kabe'nin etrafına dolaşıyor da Allah'a yakın olur. Kabe'nin etrafında iman ile dolaşırsa Allah'a yakın olur. Küfr ile dolaşırsa niçin yakın olsun? Beyan ediyor. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ. Onların Kabe etrafındaki namazları, namazlarıdır diyor. Namaz değil illa mukaen ve tasdiye. Çalgı çalmak, el çırpmaktır. Kabe'nin etrafında hatta bazıları çıplak da giderlerdi. El çırpar, üfür yaparlardı. İbadetleri bundan ibaret. Allah'ın Allah için Kabe'nin etrafında nedamet eder de yalvarmak değil, kuntum tekfurun. Azab-ı ilahi zevk ediniz bu küfürden dolayı. Dünyada da azap, ahirette de azap. Şimdi gaybten haber veriyor. Bunlar Kureyşiler Bedir vakasından sonra, şey Bedir vakasından sonra çok düşündüler, hatta Bedir'den evvel. Bedir'den evvel bir nefir-i am olarak artık eli ağaç tutan hepsi toplansınlar diyorlar.
E, bin tane müselleh çıktı zaten, şehir büyüktür. Bunlar da malları, kimin mali yarısını, kimin dörtte birini malını versinler, onu da vermeye başladılar. Bunları ne yapıyorlar? Gelecekler Resul-i Ekrem'e karşı harp edecekler. Bu niyetleri bu. Emrediyor Cenab-ı Hak onların halini. İnnellezîne keferû, küfürde kalanlar, yunfikûne envâlehum, malini infak ederler, sarf ederler, liyesuddu an sebîlillâhi, Allah'ın yolundan halkı çevirmek için. Bunlar malini nasıl ki bir Müslüman cihad için harp eder, alâ-i kelimetullah için, bunlar da malini sarf ederler ciddiyetle Allah'ın yolundan halkı men etmek için. فَسَيُنْفِقُونَهَا, infak edecekler, Bedri irade ediyor. Sümme tekûnu aleyhim hasreten. İnfak edecekler, mal da gider, insanlar da gider, onlara hasret olarak kalacak. Yani bunların niyetleri bu, toplarlar, mali toplarlar, büyük bir kuvvete gidecekler. Bunu yapacaklar ama muvaffak olmadıkları için hasretle, hasrette kalacaklar. Sümme yuglebûne, ondan sonra mağlup olurlar. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى cehenneme yuhşerûn. Kafir olanlar cehenneme haşrolurlar. İrade-i ilahiye beyan ediyor. Bunların katlinden nedir? لِيَمِيزَ اللّٰهُ الْخَب۪يسَ مِنَ الطَّيِّبِ. Habisi tayyipten, mümini kafirden fark etmek içindir. Cenab-ı Hak kimsenin ibadetine muhtaç değildir. Harbinde de böyle. Fakat eğer böyle olmasa, bu Bedir vakası olmasaydı, onların telef olması olmasaydı, habis tayyipten tefrik olmazdı. Mümin kafirden belli olmazdı. Ve yec'alel habise ba'dahu fevke ba'dın. Habisleri birbirinin üstünde feyerkumehu toplar cemiyen feyec'alehu fi cehenneme ulâike humul hasirun. Onları toplar bir yerde, nihayet hepsi de cehenneme gider, hasir olurlar. Bu mevzu bitiyor. Kul lillezîne keferu. Ey ekmeler Resul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten lil aleminsin. Onlara bir çare-i necat vardır. Vazgeçsinler, iman etsinler. Kul lillezîne keferu. Kafirlere söyle en yentehu yuğfer lehum mâ kad selef. En yentehu, eğer vazgeçerlerse sana karşı harbe, Müslümanlara karşı harbe vazgeçerlerse yuğfer lehum mâ kad selef.
Allah geçen günahları mağfiret eder. Harpten vazgeçer yani iman ederlerse. İman ederlerse Allah imandan evvelki olan halleri kat eder. İslamiyet makablindeki hali kat eder. Küfürde kalır elli sene. İman etti mi Cenab-ı Hak o elli seneden ona azap vermez. Onlar da eğer vazgeçerse yuğfer lehum mâ kad selef. Geçeni Allah affeder, Müslüman olarak yaşarlar. Ve in yaudu, eğer vazgeçmezse buna devam ederlerse fakat madat sünnetül evvelin, evvelkilerin adetini gördüler. Bedir'de nasıl ki mahvoldular, yine mahvolacaklar. Emri ilahi bu onlara. Vazgeçerlerse küfürden, iman ederlerse evvelki hataları Allah affeder. Vazgeçmezlerse, devam ederlerse yine Allah Habibine yardım eder, onları mahveder. Ve katiluhum, ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, katli bırakma, mücadeleyi devam et onlarla, hatta la tekune fitnetun, hatta şirk kalmasın Hicaz'da. Ve yekûne dînu kulluhu lillah, bütün din Allah'ın olsun. Hatta son Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin de vasiyeti Yahudileri Hicaz'dan çıkarın demiş. Kalmasın. Onun için Hazreti Ömer onları bırakmayın.
Bırakma deyince.
İki din Hicaz'da olmasın. Yahudi İslam diniyle beraber bir Yahudilik olmasın. Vasiyeti Peygamberiydi sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten ne kadar onlara ahit verirler, eman verirler, yine hıyanet yaparlar. Öyle hıyanetler yaparlar ki hesabı gelmez. Bak mesela Hayber'den sonra yine Hazreti Ömer dedi onlara şimdilik durunuz. Herkes arazisinin üzerinde işini, hurma bahçesini yapsın. Fakat ashab-ı kirama tevzi edilmiştir. Onların hakkını da versin. Abdullah bin Ömer'in de vardı bir bahçesi vardı. Zaten Abdullah bin Ömer radıyallahu anh büyük ashabtır. Babasının kadar değilse de hemen biraz, biraz aşağı gelir. Şimdi orada damlarda yatıyorlarmış. Öyle damda yatmak istemiş, yatmış. E, Yahudiler daha var ya orada. Geceleyin usulüyle çıkarlar yukarıya. Bir yatakla beraber çıkarlar, aşağıya atarlar.
Hayda.
Hatta Hazreti Ömer'in, Abdullah bin Ömer'in ayağında e, ya, sakatlık vardı. Tahiyyatta bizim gibi oturamıyordu. Yani mecbur böyle yapardı. Geldiler Hazreti Ömer'e inkar ediyorlar, biz yapmadık. Ben dedi Hazreti Ömer, sizden başka bir düşmanımız yoktur. Hele Hayber'de sizden başka kim olacak?
Siz yaptığınızı biz biliriz. Fakat dinimize göre şahsen tayin etmediğimiz için o cezayı veremeyeceğiz size. Bu. Fakat kanaatimiz değil, yakinimiz budur ki sizden başka ne bir düşman var, ne yapan var. Yani böyle hıyanet ederler ha. Mağlup olmuş, eman almış, yine fırsat buldu mu damdan içeriye atıyor. Ve katiluhum, onun için emir böyle, ve katiluhum hatta la tekune fitnetun. Bir şirk kalmasın de ehli şirki orada. Ve yekûne dînu kulluhu lillah. Halis din Allah için olsun. İnne dîne indellâhil İslam. Fe in intehev, yine tekrar buyuruyor. Rahmet-i ilahiyenin icabatıdır. Eğer küfürden vazgeçtilerse fe innallâhe bimâ ya'melûne basîr. Allah Celle Celaluhu onların yaptığını bilir, basirdir. Yani küfürden geçti efendim, belki hilekarlık yapmış, belki dolandırıcılık yapmış. Bunu düşünmeyin. Zahirde gitti mi onu ahval şeyine Allah'a bırakınız. Allah onlara cezasını verir. Ve in tevellev, eğer yani a'radu anil imanı, imandan araz ettilerse fe'alemû ennallâhe mevlâkum. Biliniz ki Allah Mevlanızdır, Nasırınızdır ve mütevelli umurunuzdur. Allah Mevlanızdır, yardımcınızdır. Allah sizi sever, onlar vazgeçtilerse biliniz Allah sizinle beraberdir nimeti. فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. Ne iyi bir Mevla, ne iyi bir yardımcıdır Allah. İnşallah bize de yardım eder hele bu vakada, bu Yahudilerin bu sırada.
Amin.
Allah'ın yüzü, Allah yüzünü çarpar inşallah. Bakın ben dua, dua müstecap olacak bir halimiz yok ki dua edelim. Fakat yalvarırız Allah'tan, başka bir çaremiz yok.
Bugün vardı başlayacak.
Evet, inşallah hayırlı olur.
Şeyi de iştirak etmiyorum.
Ha?
Ne yapacak?
Kim dedi etmiyor ya, ediyorlar. Ama diyor ki ondan evvel bir içtima yapalım, ne istiyoruz?
Evet.
E, fena değildir, onu kabul etmişler.
Evet.
Birdenbire bu devlet hala sağları toplansa ne gidecekler tespit etmediler. Evvela hariciye vekilleri iltifa toplasınlar, ne isteyeceğiz, ne yapacağız diye sonra yaparlar. İştirak etmek olur mu? Zannetmem ama. Meğer dediği olsa. Hı? <laughs>
O çıkamıyor artık o dışarıya efendim. Meclis reisini gönderiyor kendi yerine gidemiyor.
Hmm.
Korkusu var, gidemiyor.
Hem de yüzü yok.
Yok.
Korkusu var, yüzü yok.
Ve alemu fakat yalnız dün gazetede ben de gördüm ki Mescid-i Aksa'da can, şey namazını kılmışlar, cuma namazını kılmışlar.
Meclis reisine gönderiyor.
Mahsus mu yazıyorlar ki Müslümanların kalbi şey olsun, bizim gazeteler mahsus yazıyor yahut hakiki bilmiyorum. Dünkü Cumhuriyeti vardı. Mescid-i, he?
Ben de okudum efendim. Hatta tamir ediyorlarmış. Evet. Ben gazetede okudum.
Mescid-i
Cumhuriyet Gazetesi demek Yahudi demektir.
tamir
Yahudi tabi Yahudi'yi methedecek.
he. Bakın, şimdi benim okuduğum bu.
Ona Müslümanları uyutmaya çalışacak.
Dün cuma namazını orada kıldılar. Bundan evvel de kenarda bir yerde kılıyorlardı. Şimdi mescidin içinde namaz kıldılar cuma namazını. Şimdi bakın şimdi yazıyor.
Doğrudur, kılabilirler. Biraz düzeltmişlerdir, tamir etmişlerdir. Daha, daha.
Ezan tam cüz başına da geldi. Evet. He? Hakikaten ne çabuk. Biz burada okuyacak kılsak cüz başında kaldık.
Bu ezan mı salam? Allah Allah.
Evet. Gelmiyor.
Geç başladı bugün biraz.
He?
Geç başladı, bakın öyleydi.
Niçin bir saatten aşağı mı?
Yok. Bugün öyle oldu efendim.
On birden he?
Bugün öyle oldu efendim.
Öyle mi? E arkasında da var biraz. Riayet etsek yine olur bir yarım saat, bir saat olur. Evet inşallah başka zaman.